Türkiye'nin her bir tarafından ilçemize gelen yüz araç ve iki yüz pilotla yapılan yarışmaların bugün sonuna geldik. İlçemizin adının duyurulması noktasında çok büyük bir etkinlik olduğu düşüncesindeyim.
İstanbul'dan geliyoruz. Etkinlik güzel. Ee, Mustafakemalpaşa Belediyesi ve Kırmaz Offroad'a teşekkür ediyoruz.
Bursa'dan geldik buraya. Bu kadar eğlenceli ve enerjik bir yer olacağını bilmiyordum. İlk defa geldim, çok keyif aldım. Akşam da eğlenceler devam ediyor.
Offroad takımına, Hard Off grubuna üyeyiz. Kadıoğlu'na yarışıyoruz burada. Güzel bir organizasyon.
İnşallah bu etkinlikleri önümüzdeki dönem içinde de gerçekleştireceğiz ve halkımızın büyük bir teveccühüne mazhar oldu bu offroad yarışları. Çevremizden aşağı yukarı beş bin kişinin üzerinde iştirak oldu. Festival niteliğindeki organizasyonlarla inanıyorum ki ilçemiz çok daha büyük bir adım atmış olacak sosyalleşme konusunda. Tabii bu, bu da bize büyük bir mutluluk veriyor.